Merhaba arkadaşlar, sizlerle biz bu yapıştıracağız. Sayalım mı? Bir, siyah ve kırmızı. Kırmızı içini yapacağız. Bu da yeşilin şurasını yapacağız. Şu an şimdi karpuzun bu kırmızısını çizeceğiz.
Başlıyoruz.
Şimdi altını çiziyoruz. Gördünüz mü? Karpuz çizdim. Biraz daha büyük yapabiliriz. Çünkü bu çok ince oldu değil mi?
Evet.
Şurasını yapalım. Karpuza gibi benzedi değil mi arkadaş?
Aynı karpuz oldu.
Bakın yeşil oldu. İşte bu kadar yeterli. Şimdi içini yapalım mı? Kırmızı tabii.
Karpuzun içi kırmızı mı olur?
Evet.
Evet.
Ama çekirdekleri hangi renk olur?
Söyle bakalım. Arkadaşlar da öğrensin.
Siyah olur.
Onları da yap.
Siz de karpuz yapacaksınız değil mi? Ama bize gösterin bak, biz yüzüyoruz, yüzüyoruz sonra biliyor musunuz?
Hı hı.
Babam da göremiyor.
Evet.
Ne çizdiğimizi düşünüyoruz. Buraya nokta için bir tane yer çizeyim. Şuraya da bir tane çizeyim. Çünkü onların içi ne olacak biliyor musun? Ne için?
Ne olacak?
Şimdi onları birazcık
Karpuz çekirdekleri mi olacak?
karpuzun çekirdekleri vardır.
Hı hı.
Siz bilmiyor musunuz karpuzun çekirdekleri olmadığını?
Biliyorlardır belki.
Herkes wow, bu ne kadar güzel oldu şu. Birazcık da içini kaplayalım ya. O da çok hoş. Oo, bu yanlış çizildi. Bu, bunu görmeyelim. Şöyle karalayalım şunu. Evet, bu karalanmış oldu. Bir tanesini başladı. Tamam. Bitti. Şimdi siyah noktalarda sıra.
Ay, kırmızı buradaymış. Unuttum ya arkadaşlar. Şimdi karpuzumuzu tekrar kırmızıya boyuyoruz hızlıca. Burada bütün keçeli kalemleri. Burada da kalem var. İsterseniz babam göstersin. Bak yapıştırıcı var. Burada da makas var. Bakın şu makas. Ama dikkat edin, elinizi kesebilir. Ama ben büyüdüğüm için ben büyüdüğüm için makas kullanabiliyorum, biliyor musunuz?
Evet.
Karpuzumuz bitiyor değil mi?
Evet. Çok güzel oldu.
O şuraya da bir tane çizseydik bir tane de.
Koyabilirsin. Siyah. Siyahla koyabilirsin oraya.
Neyse oraya da siyah koyalım isterseniz. Daha bitmedi ama değil mi koruldum?
Hı hı.
Dur şunu koyayım. Tamam. Şimdi size bakabilirim.
Şuraya da bir tane yap. Siyah.
Diyorum hani. Bak kocaman çekirdek yaptım, gördünüz mü?
Çok büyük bir çekirdek. Evet.
Kıracağız değil mi?
Hı hı.
Bitti.
Şimdi bize gösterir misin? Çok güzel bir karpuz resmi yapmış Almina. Alkışlıyoruz hepimiz.
Görüşürüz arkadaşlar.